Video bültenlerimize hoş geldiniz. Video bülten nedir ve böyle bir seriyi neden hazırladık? Bakın, herkes bizde çalışma imkanı bulamayabilir, birebir seans alamayabilir, workshoplarımıza gelemeyebilir. Bazen bütçesi yetmiyordur, bazen vakti yoktur, bazen başka şehre gidemiyordur, başka çalışmalara katılamıyordur. Ama bu çaresizsiniz demek anlamına asla gelmiyor. İşte size harika bir çözüm. Sorularınızı bize sorun, biz de videolar aracılığıyla sizlere cevaplayalım. Bu seri bugüne kadar bize sorulan sorulardan zaten hazırlandı. Göreceksiniz, başkalarının sorularını dinlemek bile size yardım edeceği gibi kendi sorunuzun cevaplanması, yeni bir bakış açısı verilmesi size son derece yardımcı olacak.
Bakış açısı nedir? Bazen herhangi bir olaya veya olguya sadece bir bakış açısından bakıyoruz ve zannediyoruz ki tek yaşayabileceğimiz gerçeklik bu hatta yatıyor. Halbuki bakış açımızı biraz oynatmayı becerdiğimiz zaman görmek mümkün ki orada bambaşka bir gerçeklik var. İşte o noktada o bambaşka gerçeklik ve onun olasılığını girip yaşamak, deneyimlemek mümkün. Bakış açısının değişimi o kadar önemli bir unsur. Bu bültenler ne değildir? Yaşam koçluğu değildir ama bakış açınızı değiştirme konusunda hakikaten işinize inanılmaz yarayabilir. Gelin hep birlikte bu bültende hangi soruyu cevapladık izleyelim.
Bugünkü ana başlığımız kıyas yapmak.
Melike'nin sorusunu cevaplıyoruz.
Esra Aykut merhaba. Ankara'daki workshop'tan beri aile, ilişkiler, ego kodları konusunda çalışıyorum. Sessiz bir çocuktum ve kendimi göstermek için bir şeylerde başarılı olmam gerektiğine inandım. Çocukluğum annemle geçti, o da başarıya çok önem verirdi. Bu nedenle çevremdeki insanlarla kendimi kıyasladım hep. Onlara göre ben daha iyiysem kendimi iyi hissettim. Son zamanlarda yerimde saydığımı hissettiğimde ben bile kendimi sevmedim. Bu kıyaslama huyu benim mutlu olmak için daha çok sebebim varken başkaları neden daha mutlu diyecek noktaya geldi. Mutlu olmak, sevilmek, takdir ve fark edilmek için illa başarılı olmaya gerek yok diyorum kendime. Başkalarıyla artık kendimi kıyaslamak ve enerjimi buna vermek istemiyorum. Bu konuda düşüncelerinizin bana çok şey katacağını hissediyorum. Sevgiler demiş Melike.